Ya nakil gerekirse?
İyi düşün. Hadi sakinleş artık. İyi düşün.
Nesini iyi düşüneceğim ki? Zerrin karnında Kaya'nın çocuğuyla kayıp. Kaya nişanlı. Annem içeride. Boran abim bu halde, biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Biz nasıl çıkacağız bu işin içinden?
Bizim kaderimize kolay gün yazılmadı. Her nefeste bela geldi. Ama bela nereden gelirse gelsin Alboralar hiç yıkılmadı. Dimdik durdu. Bırakma kendini. Bırakma.